İki takım da sahadaki yerlerini aldı ve son kontroller yapıldı. Birbirlerine başarılar diliyorlar. Son kontroller Ali Özer. İşte bu düdük, mücadele başlıyor. Orta ceza sahasına kafa dışarıya çıktı. Hasan Ulukök orta şansı aradı. Ulukök iyi döndü. Top oyunda Ulukök ceza sahasında, Ulukök yerde. Kalk diyor hakem. Kalk. Miracle'lıların penaltı beklediği an. Ünal. Çok riskli bir pas. Ayağına bekledi Hasan. İnanılmaz hata yaptı, faul. Hasan ikinci kez yapıyor hatayı. yirminci dakika sarı kart çıktı Hasan'a. Hüseyin dar alanda şık paslaşmalar. Bıldırcın. Bıldırcın içeriye doğru bıraktı. Enboyriz'da kaleci Süleyman. Hiç bekletmedi. Ara pası Sapara. Sapara free kick. Sapara sakatlık yaşıyor. Kontrol yok. Sapara koşu yoluna. Bayrak kalkmadı. Sapara. Sapara ceza sahasında. Sapara ortaya, gol pozisyonu, dışarı kaçtı. Müthiş kaçtı. İnanılmaz kaçtı. Bıldırcın. Bıldırcın. Bıldırcın ceza sahasında. Bıldırcın. Bıldırcın topu aldı. Bıldırcın dışarıya. İnu. Bıldırcın'ın koşu yoluna Empanzu yerini kaybetti. Bıldırcın çok süratli. Miracle içeri kat etti. Orta içeriye. Kaleci boşta. Aminu! Aminu! Umar attı. bir sıfır oldu. kırk ikinci dakika. Bir sevgiliyi bekler gibi, bir aşkı özlemle kucaklar gibi kucaklıyor golü Miracle Değirmenlik. İşte gol. Ben tarif ettim, siz yaşayın. Farklı açılardan görüntüde. Sapara. Sapara nefis bir ara pası. Piro kalesine kaldı. Gol pozisyonu direkten döndü. Yeni Cami çok etkili geldi. Miracle'a doğru. Miracle alırsa tehlike. Miracle ceza sahasında. Miracle destek bekledi. Destek geldi. İçeriye doğru Umar Aminu dışarıda. Umar Aminu. O yeni giren Şükrü İlmi'den. Tekrar Şükrü. Şükrü aldı. Şükrü girdi. Şükrü kaleye baktı. Şut atacak. Şükrü kaleci. Geriye doğru çıkartılan top. Orta içeriye sekti. Gol pozisyonu ve gol. Top ağlara gidiyor. iki sıfır oldu. yetmiş sekizinci dakika. Çok enteresan bir gol Semih.
Böyle ortaya çeviriyor. Herkes ıskalıyor. Ara pası geçmedi. Yakup şut şansı aradı. Kaleye sert şut ve dışarı. Yakup Şen'den bir füze çıktı. Şut şansı. Ara pası. Sapara. Çok iyi geldi Yeni Cami. Gol pozisyonu. Vuruş ve gol! Bah attı. Fark bir indi. Yeni Cami umutlandı. Çok rahat geldi. Mükemmel vurdu ve topu alana buluşturdu. Baktı, vurdu, attı. iki bir oldu. Hüseyin faul beklentisi. Orta şansı, ceza sahası çok etkili geldi. Geliyor, çıkarttı top. Şut ve dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon. Top yağlarda kaldı. Şimdi içeri dokundu, sekti. İkinci hamle. Semih topu aldı. Şimdi top istiyor ve maç bitti. Maç bitti. Maç bitti. İnanılmaz maçtı. Müthiş maçtı. Sol kesen maçtı. iki bir Miracle Değirmenlik kazandı.